Sizler de cümlelerinizde her zaman çevirilerinizi yaparken özne yüklem şeklinde bulmanızı tavsiye ederim. Önce cümlenizin ana yüklemini. Ana yüklem. Niye ana yüklem diyorum? Çünkü benim için that'lerin içerisinde, relative clause'ların içerisinde daha doğrusu bir yüklem olabilir. Relative clause içerisindeki yüklemler bizim için ana fiil olmadığı için ben ana yüklemi öncelikle bulmalıyım. Ana yüklemi bulursam onun önündeki her şeyi özne kabul edeceğim. Yani buradaki gibi are equipped with benim için ana yüklem, ana yüklemin birincisi mi? Evet, çünkü ikincisi de can be programmed. Birincisi bu, ikincisi bu. Öznem ne? Öznem de şurası diye ayırdıktan sonra cümlemi artık okumak çok daha rahatlatacak beni arkadaşlar. Sizler de çevirilerinizi böyle yaparsanız çok rahatlarsınız. Yorumlarınızı, anlamadığınız yere, danışmak istediğiniz ya da fikir ve önerilerinizi yorumlara bırakabilirsiniz arkadaşlar.